Kızlar bugün o kadar çok korkuyorum ki. Hani böyle tek parça şeylerde benim kaynanam konsepti yanlış algılıyor ya. Bugün de etek pantolon ya da e, böyle başka bir şey giyer diye ödüm kopuyor.
Emine Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Güzel.
Ben mağazanın rehberiyim. Tur rehberiyim hatta. Bunları göstermek zorundayım.
Bana
Sana göstereyim, öğren. Elbise bul, bedenine bul, ayakkabını bul, çantanı bul canım.
Ay.
Ebru abla sen modayla alakalı iddialı mısındır? Kayınvaliden nasıl giyinir mesela?
Ya biz giyinmeyi çok seviyoruz. Biz kayınvalidemle ikimiz birlikte giyinmeyi çok seviyoruz.
Uyumlu musunuz peki?
Çok uyumluyuz. Yani genelde benim beğendiğim şeyleri o da beğenir. Onun beğendiği şeyleri ben beğenirim. O öyle der ama sonra patlatır, hiç merak etmeyin.
Tam onu
Emine ablacığım ne diyor sana arkadaş?
Bir şey demiyor, bakıyor.
Turluk yapıyorum canım, ne diyorsun sen duymadın mı?
Kendinden haberin yok.
Nasıl kendimden haberim yok?
sen ona güvenme, sen gel
Haberim olmaz mı? Kadıncağıza göstereyim, her tarafı öğreteyim.
onun Kendi giyiminden haberi yok.
Misafir gel, geldi, yeni geldi.
gel, ben sana Tatlım benim.
Evet kızlar, başka öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Ee, Ebru abla sen de sürekli tek taşımızı gözümüze sokacaksın artık böyle sallaya sallaya.
Ay kızlar size de alabilirim.
Yok bizim var zaten.
yok. Bizim Evet, beş taşımı kendim aldım.
Kendin mi aldın tek taşı?
Benim eşim öyle düşünceli değildir.
Misin? Öyle olacaksa olmasın Ebru.
Değildir, değildir.
Olsun.
Ya sağ olsun böyle yıllar sonra bir tane tek taş aldı ama beş taşımı ben kendim aldım. Buradan duyuruyorum ona da.
Kız Naciye.
Canımsın.
Sen Emine ablaya akıl mı veriyorsun onu giy bunu giy diye?
ee, Suzan abla kalkmış kadına turluluk yapıyormuş. Tur rehberliği yapıyor. Elbise rehberliği. Dedim ki kendinden haberi yok onun. O şık giyinemiyor. Sen gel bana katıl, tamam mı? Gör şıklık. Bu, bu sana olmaz bacım. Bu bana.
Abla bak Naciye'ye bu konuda çok güvenme. O böyle herkese yardım ediyor gibi gözükür. Sonra bir bakmışsın Evden izliyorsun.
yok, yok.
Romantik değil mi yani, böyle sürprizler falan yapmaz mı?
Hiç yapmaz, ben yaparım. Ben daha romantiyim. Evlilik yıl dönümü, onun doğum günü, babalar günü, özel günler. ben, Yani vermez demeyeyim de öyle yetiştirilmiş diyeyim yani.
Hiç önem vermez mi?
Normal.
Evin erkeğiyim ben artık, diyorum ki ben evin erkeğiyim yani. Hem erkeğim hem kadınıyım, ben öyle evi yürütüyorum.
Normal
Zor olur ama yani.
Evet, zor olur bence de yani.
sürekli Hani tek tarafın çabalaması.
Zor ama o da taksi şoförü, gece çalışıyor. Yani gündüz yatıyor, gece işe gidiyor.
Benim eşim de öyle. O da müzisyen, gece çalışıyor.
İki tane çocukla uğraşıyorum.
Evet. Ha, iki tane çocuğum var.
Bir tane on sekiz yaşında oğlum var.
Ha, maşallah.
Aynen.
Huri!
Naciye, Naciye, cıngıldaklı Naciye, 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 cıngıl cıngıl Naciye.
Allah'ım gene samimi olmuşlar. Samimiyetleri sadece bir hafta.
Aynen.
Huriş gel, seninle ilgili bir bilgiler
Huriş hep yükleniyor.
Canım.
Hırsını hiç bitirmiyorsun.
Buyur arkadaş.
Bitirmeyeceğim. Ama birinci başkası oldu.
Buyur.
Ne olacak?
O olsun, ben ben yine birinci olacağım.
Kayınvalideni mi yaşıyorsun?
Kayınvalidemle bir süre yaşadım. İlk evlendiğim sene onunla birlikte yaşadım. Ama bazı olumsuz durumlar oldu. Yani e, hani ev ev üstüne olur, köy köy üstüne olmaz diye bir söz var.
Evet.
Evet.
Olmadı, yapamadık. Ama güzel ayrıldık. Hala görüyorsunuz yani.
E, tabii ki.
Yakın oturuyoruz, yakınız.
önemli olan o.
Yani on dakika mesafede oturuyoruz birbirimize.
Gel.
Naciye ne dediğini Huriş lütfen bütün rakiplerin yanımdayken söyle.
Gel Naciye.
Evet.
Ben fiziğime güveniyorum. Fiziğimden yine alacağım altınları.
O biraz zor hayatım.
Göreceksin hayatım, fiziğime bak bak döneyim.
Bak, bak,
O nedir? Pitbull da yapıyorum. Al.
Huriye abla. Huriye abla ben dünyanın en güzel karısıyım.
Ne?
Dünyanın en güzel karısıyım Huriye abla.
Ben de en güzel tipli karısıyım.
Boşu boşuna yorulma canım.
Hayır gel bak.
Ha, Hadi aldıklarını
en güzel.
Get walk yapıyor.
giyebilecek.
Get walk. Gel beraber bir get walk.
Bak.
Get bul bul.
Bak. Bak.
Tam öğrendim.
Tam öğrenmiş. Tövbe.
Hiç.
Tövbe bismillah. Bu tam öğrenmiş halimi. Gel. Böyle bak. Böyle yapıyorsun get walk'u. Böyle değil ayol bak. Karşılıklı, ama karşılıklı birbirimize doğru yürüyelim şimdi.
Bari olmadı bu.
Get walk yapacağız. Hadi Huriş.
Diyemiyorum. Defol mu bak.
Get walk. Huriyemin düğümleri kalaylı.
Ah halaylı.
Sen mi daha iyi giyinirsin abla ya da e, kayınvaliden mi daha iyi giyinir senden? Daha güzel yani.
İlgilenmek, Ha, iyi giyinmek.
İyi giyinir.
O da çok güzel giyiniyor. Yani kilosuna bakarsanız şimdi giyim tarzını da göreceksiniz.
Ama sen mi, o mu? Olmasın ya batacak, sen mi anı batıracaksın burada?
Ha, onu göreceğiz, yaşayarak göreceğiz.
Vallahi burası zor. Burada süre var.
Denizde genel olarak denizler arasında deniz batırır mesela.
Bak Emine abla yok ortada.
Halbuki ben-
Bir dakika bir dakika Emine abla yok ortada.
Buldu giydi bile herhalde.
Yalnız aldığım bir bilgilerde senin bu kadar iyi get walk yapma sebebin ne biliyor musun? Evde iş yapmıyormuşsun.
Ay ayakta, hep ayakta iş yapıyorum. Hiç oturmuyor.
Evde işleri kim yapıyormuş?
Ben kendim, ha beyim yapıyor.
Aa!
Ben yap-
Bir dakika. Horiş'in ütülerini...
Bak, e, beyim yapıyor ütüyü. Hep ütüyü o yapıyor. Ben yapmıyorum.
Aa!
Gerçek diyorum. Ya, Gazi.
Amcanın adı neydi?
Bu Bu
Gazi amca. Sen ütüsünü yap, yemeğini yap, çayını getir ama altınların nerede olduğunu bilme.
Evet. Evet.
İnsan kocasından altın saklar mı? Adam seninle hayatını paylaşıyor.
Aa.
Kız bir de ütü yapıyormuş adam, ona altın saklıyor.
Ütü yapıyor, ondan sonra çayımızı demliyor. Yapıyor yani bunlar gerçek.
Söyleme.
Yapar ayol yapar.
söyle.
Yapar.
Hayat müşterek.
Ama ben çalıştığım için
Kocalar var.
Hayat müşterek.
hayat müşterek. Hiç oturmadım onu da söyleyeyim. Mecburdur yapmaya.
Uğur'a dön de ki sen ben ne diyorsam tekrarla, tamam mı?
Gazi, ben seni çok seviyorum. Aşkından ölüyorum.
Altınlar- Altınları daha çok seviyorum.
Devam et. Altınlarda, Altınlarda pamuğun e, yastığın içinde, pamuk yastığın içinde. İçinden al.
Sat harca de.
Sat harca.
Hep yalan ya.
Kesin yanlış yeri söylüyor değil mi?
Kız söyler mi o yerini?
Hayır işte inanıp arayacak adam bulamayacak değil mi?
İnanmaz ki. Yalan söylediğini bilir.
Gün birincisi.
Emine.
Gördün mü Emine ablamı nasıl giydirdim bak.
Bu Naciye'ye uyma, bu kıyafetle sen ilk gün gidersin.
Dön, dön Emine abla.
Sen mi buldun bu kıyafeti?
Lerzan. Ben buldum bak, güzel olmamış mı bak.
Cici bici.
Boncukları var, taşları var kadının bak.
Naciye abla ne diyor? Oldu mu dedi kadına.
Hep yalan.
Daha fazla bu kadar tıslığın arasında kalamayacağım. Ben yavaş yavaş öbür tısların yanına doğru gidiyorum.
Naciye abla toplamış bütün elbiseleri, kimseye bir şey bırakmamış.
O her zamanki. Ne oldu? İki tane hakkımız vardı. Ceza vardı. Ne oldu Deniz?
Böyle alabiliyor muyuz üç beş tane elimize bize?
Bence sen her kabine girdiğinde şey bu tarafa kayınvalideler ilk gittiği zaman uyar. Anne iki tane de ben ceza alacak.
Herhalde. Olaylar olaylar. Ebru'yu da kendinize benzetmeye çalışmayın sakın. Ebru yeni bir karakter. Kavgalarınıza dahil etmenizi istemiyorum Ebru'yu.
İçinde varsa olur Lerzan Hanım. Ebru ile ilgili yorumum yarışmak istiyor mu, istemiyor mu? Bir tarafım kalk valizim yarım toplayayım gideyim diyor. Bir tarafım oturayım yarışım diyor. Bilmiyorum, anlamadım. İyi elektrik alamadım ben o kızdan açıkçası.
Güzel yazlık. İnşallah beğenirler. Benim tarzım kiloma göre bol, rahat giysiler.
İşte yaz, işte bahar, işte güzellik budur. İşte yaz, işte bahar, işte mevsimler budur. Kıyafetim de uygundur. Ne yapalım? Hep Huriye abla mı giysin, biraz da ben giyeyim.
Meltem, kocan ütü yapmayı biliyor mu?
Bilmiyor çünkü annesine çekmiş. Annesi de bilmiyor.
Ve Huriş'in ütülerini Gazi abi yapıyor.
Evet.
Yazıklar olsun.
Ve söyleniyor bir de o adama.
Bir de böyle yapıyor. Altınların yerini söylemeyeceğim. Kız dedim ütünü yapıyor, günah değil mi? Tamam tamam dedi. Pamuklu yastığın arasında dedi.
Yalan
Gazi abi.
Yalan yalan.
Yalan söylüyor.
Ben sen...
Yalan. Hatta konuştuk, duyduk biz.
Ne yalan?
Öyle bir şey hayatta söylemez adama.
Neyi söylemez?
Ya yanlış yeri söylüyor.
Ya yerini söylemez, yalan yer söylüyor zaten.
Kız bana da mı yalan söyledi?
Evet Lerzan Hanım.
Altınlar pamuklu yastığın arasında değil mi? Sence nerededir?
Mümkünatı yok.
Sence nerededir?
Hayatta. O bir şeylerin içine sıkıştırmıştır. Öyle yastık
Kendi de bulamaz mı acaba? O kadar mı derin sakladı ha?
bir şey değil mi? Altın olsun yeter ki.
Ben bunu seçtim. Yazın serin olsun. Onun için seçtim. Ben çok terliyorum. Ondan bunu beğendim. Bunu giydim. Bir de fiziğime güveniyorum. Teşekkürler. Sağ olun.
Meltem, senden başlamak istiyorum. Sen ve kayınvaliden de burada altın aldınız. Ama hiç burada bu kadar olay çıkmadı. Siz hak etmiş miydiniz gerçekten?
Hayır.
Biz hak etmiştik.
Hak etmiştiniz.
Sen hak etmedin bak. Tekrar
Meltem.
Hak etmiştim.
aynı konuları bozuk plak gibi tekrarlamak
Hayır.
Yok, hak etmişlerdi.
istemiyorum. Bir dakika, aynı konuları tekrar tekrar söylemek istemiyorum.
Hak etmiştim.
Sen asla hak etmedin.
İşte.
Neden hak etmedin söylüyorum sana. Sen bir kere çok kötü giyiniyordun. Biz de seni zayıf halka gördüğümüz için hep beşleri verdik. Böyle bir şey olduğunu tahmin edemedik. Bir anda kolye aldı.
Bir şey diyeceğim. O yüzden mi kayınvaliden çok güzel giyiniyorsun,
Sana da sürpriz oldu. Sana da sürpriz oldu.
Sana sürpriz mi oldu
Yo, bana
çok güzel giyiniyorsun?
peki Deniz?
sürpriz olmadı çünkü ben hep
Yok, sana da sürpriz
Sürekli.
yüksek puanlar al.
oldu diyorsun ya, çok güzel açıkladın ya.
Hayır. Bana şöyle sürpriz oldu.
Sana da sürpriz oldu. O zaman sana da sürpriz oldu bu durum.
Ben bir kere konsept dışı kaldığım için kayınvalidem yüzünden bana o şekilde sürpriz oldu.
Evet.
Ama siz bana hep beşleri vermediniz mi?
Ya Lerzan Hanım ağlıyorlardı gideceğiz diye.
Kim verdi onları? Hayal, hayallerde falan yaşıyorsunuz galiba.
Eleneceğiz, buradan ayrılacağız diye. Naciye teyze burada ağlıyordu. Birden pırt baktık birinci olduk.
E sen de ağlıyordun.
Biz de haliyle şok olduk.
Ama sana çok önemli bir şey söyledi. Aslında ben mesela bunun altında kalamazdım. Siz zayıf halka olduğunuz için size beş verdik. Siz de bununla kazandınız, kendinizi şık giyiniyor mu zannediyorsunuz?
Çünkü Naciye teyze iki yüzlü bir kadın. Bana öyle demiyor. Geliyor burada öyle söylüyor.
Hayır, ilk günden beri. Bak izlersin zaten.
Hayır. Hayır.
İzlediğin zaman da göreceksin.
Hayır.
İlk günden beri.
Giydiğini yakıştırıyorsun. Üzerine hep şey, güzel şeyler
İşte
Vallahi bilmiyorum.
buluyorsun.
diyor ki zayıf
En
Sürekli bunu söylüyor.
halka görüyorduk sizi diyor.
en son giydiğin o uçuş puçuş etek, pembe ceket, o kombin unutamıyorum zaten. Öyle saçma sapan kıyafetlerini senin. Yani bir kalıp gibi geliyor.
Senin hayatta yapamayacağın bir kombin, evet. Senin hayatta yapamayacağın bir kombin.
Evet, öyle şeyler giymem çünkü ben. Benim vizyonum var. Öyle şeyler giyinmem.
Aynen. Görüyoruz giydiklerini Denizciğim.
Aynen.
Oo, Adana burmasını seviyor ama elime olmuyor. Bir saniye bekleyin, şu şalı alayım da on, deneyeyim de altınları alacağım. Ben altınları çok seviyorum. Adana burması. Hı, yok burada. Ay çok güzel oldu. Adana burması. Hepsini alamam. Elim ağrıdı. Eh, İnşallah böyle altınlarım olacak. Hiç.
Aa, bak pratik zekaya bak. O fiziğiyle değil aynı zamanda zekasıyla bir e, şampiyon.